Survivor'da yeni bir ada konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. Ve çok kritik oyunu kırmızı takım kazandı ve gönüllüler için yeni bir ada konseyi demek bu. Evet, ilk dokunulmazlığı gönüllüler kazanmıştı. İkinciyi ünlülerimiz kazandı. Üçüncüyü tekrar kırmızı takım kazanınca şimdi mavi takımın gönüllülerin konseyine doğru gidiyoruz. Onların oylaması olacak. Üçüncü ve dördüncü aday gönüllerden çıkacak. İlk iki aday bir ünlü bir gönüllüden gelmişti. Tabii onun öncesinde Fatih yokluk adasındaki oyunu kazandı. Ve Aziz ikinci aday oldu. Onu da hatırlatalım. Şimdi açıkçası adayların bir an önce çıkması lazım. Üçüncü, dördüncü adayı öğrenmemiz lazım. Çünkü oylamayı başlatacağız. O vakitten almak istemiyorum. Gönüllü takımın oylaması var şu anda. Ada konseyinden çıkacak ismi merak ediyoruz. Sonra da performans birincisi dördüncü adayı söyleyecek. Evet, şimdi Gönüllüler takımı oylaması için hazırız ve oylamaya başlayabiliriz. Fatih için oy kullanılamaz, dokunulmaz. Onun için oy kullanamıyorsunuz. Onun dışında bir arkadaşınızı oylayacaksınız. Gizem, senle başlayalım. Oyun kullanabilirsin.
Son ana kadar kim yazacağım hakkında kafam çok karışıktı. Ee, aslında bu yolu seninle birlikte yürümek istiyordum ama çok fazla güvenmek istediğim bir insan olmana rağmen aslında çok fazla da güven vermediğini fark ettim. Daha konuşmak için belki erken ama gözlemlerime devam ediyorum elbette. Şu anda gözlemlediğim bu, o yüzden seni yazıyorum.
Evet. Duydum ki ben yokluktayken çarşı pazar karışmış. Ben yokken oyun da vermişsiniz. Ne olacak şimdi? Şimdi hangi garibanı seçeceksiniz? Elinizde yeni gelen bir senem kaldı. Onu mu yazacaksınız yoksa başka bir şey mi? Ben bana atılan tokatı, ummadığım anda gelen yumruğu şu an için unutuyorum. Sadece takımım için akıllı bir karar vermek istiyorum. En zayıf halkalardan bir tanesini yazıyorum.
Sonunda beklediğin an geldi. Normalde buraya yavru kurtlardan birinin adını yazardım ama o yavru kurtların şu an için korunacağını biliyorum. O yüzden geldiğin günden beri fikrini değiştirdiğin için önce benimle aynı fikirde olduğunu söyleyip sonrasında çoğunluk neredeyse oraya gittiğin için kısacası adının şu kağıda yazılmasından deli gibi korktuğun, korktuğun için seni yazıyorum. Korkularınla yüzleşme vakti geldi.
İnan o kadar çok düşündüm ki yani aslında seni yazmak istemiyordum. Bu adada en sevdiğim ilk üç insandan biri falansın fakat e, performansa göre yazmak zorundaydım. Çok düşündüm. Umarım gitmezsin Çabim. Umarım gitmezsin.
Çok söyleyeceğim bir şey yok. Hani biri olsun diye yazıyorum. Seninle de bir ilgisi yok. Biliyorsun zaten.
Öncelikle iyi bir insan ve iyi bir arkadaşsın. Ama ilk günden beri gözlemlediğim mentalinin gerçekten kötü olduğu ve bunu da performanslarına yansıttığın. Umarım senin için en iyisi olur.
Seninle kişisel hiçbir problemim yok. Saha içindeki fazla duygusal tavrın takıma yansıyor. Burayı mental olarak kaldırabileceğini daha fazla düşünmüyorum.
Kişisel hiçbir problemim yok. İleriye baktığımda performansını yetersiz buluyorum.
Evet, bir kere de daha buradayım. Kısaca gerçekten bugün performansı göre konuştuk bugün daha erken adada. Biliyorsun maalesef senin performans düştü. O yüzden seni seçiyorsun. Seçiyorum.
Bir haftalık performansına göre karar veriyorum. Kusura bakma Aleyna.
Arkadaşlar oylarınızı kullandığınız en çok ismi çıkan yarışmacımız üçüncü gitme adayı olacak bu hafta Survivor'da. Aleyna. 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 Üç Aleyna oldu. Tunga. Üç Aleyna, bir Tunga. Chaby. Üç Aleyna, bir Tunga, bir Chaby.
Aleyna. Dört Aleyna oldu. Aleyna. Beş Aleyna. Aleyna. Altı Aleyna oldu. Bu oyda Aleyna çıkarsa Aleyna aday olacak. Aleyna. Yedi Aleyna ve bu durumda üçüncü adayımız belli oldu. Aleyna üçüncü aday. Çok kısa önce Aleyna'yı dinleyeceğiz. Sonra dördüncü adayı soracağım.
Ee, aslında bekliyordum çünkü bu haftaki performansım hiç iyi değildi. Kendim de memnun değildim geçen haftaya oranla. Ee, ama tabii ki de en düşük performans benimki değildi. Yani öyle olduğunu düşünmüyorum. Ee, ama yapabilecek bir şey yok. Kendime güveniyorum. Potadan çıkacağıma inanıyorum. Kısmet, ne diyeyim?
Teşekkür ediyorum. Şimdi dördüncü adayı öğreneceğiz. Onu da performans birincisi söyleyecek bize. Gönüllüler Takım performans birincisi dördüncü adayı açıklayacak. Evet, performans birincisi iki isim var kadın ve erkeklerde. Ama yüzdesi daha fazla olan isim Osman Can. Osman Can Kardelen'e karşı yüzdesi fazla. Kardelen kadınlarda en yüksek isim yüzdesi. Ünlülerde de bu arada Nefise ve Zeynep kadınlarda, Halil İbrahim de erkeklerde performans birincisi. Evet, Osman Can bu durumda dördüncü adayı sen söyleyeceksin ve adaylar tamamlanacak. Şimdi bize önce sebebini, sonra da kim aday gösterdiğini söyleyebilirsin.
Abi adada da kampta da zaten hepimiz konuşmuştuk. Ee, kimse alınmayacak, gücenmeyecek diye. Kendisini de çok seviyorum. Ee, daha iyi döneceğine inanıyorum. Ee, ona bir motivasyon olacak. Potadan çıkacağına da inanıyorum kendisinin. Bu yüzden Chaby diyorum.
Chaby diyorsun. Chaby de dördüncü aday oldu. Çok kısa Chaby'yi dinleyeceğim. Sonra da oylamayı başlatıyorum. Evet Chaby.
Takımca konuşmuşken bu sorumluluğu ben almak istediğimi söylemiştim zaten. Osman da bu yükü e, ya beraber paylaşalım diye de konuştuk. Büyük ihtimal çünkü Osman performans birinci olarak seçilecekti. O yüzden alınacak ya da gücenecek hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum. Biz bir iyi bir takımız ve takım olarak devam ettiğimizde ve tabii ki buraya da daha iyi, Osman dediği gibi daha iyi döneceğimi de söz veriyorum. Bu kadar.